Evet, yürüyüşümüzün başlangıç noktasına varamadan kaldık çünkü yollar çamurlu. Böyle çok engebe geçtik böyle de burası çok. Burada kalır kesin arabamız. Tufan hayvani şoförlüğüyle bizi birçok yerden geçirdi ama
Hayvani.
buradan onun hayvani şoförlük yeteneği de işe yaramaz.
Buraya kadar.
Çünkü çok derin yani, göl olmuş.
Aslında geçebilirdik de.
Bugün yanımızda Furki de var. Ben Furki'yi çekmeye çalıştıkça Furki kaçıyor. Evet.
Benim uzun süre sonraki ilk yürüyüşüm. Biraz hamlamış olabilirim.
Fark etmez ya.
Ama hazır hissediyorum kendimi.
Aynen. Bakalım neyle karşılaşırız.
Ford Ranger olacak buraya.
<laughs> Oğlum işte sigara içmeyem dedik konuşurken, <laughs> şey yapmayayım dedik video çekerken, küfür etmeyem dedik, adam ayı gibi işiyor ya.
Hayvan gibi işedi götünü de böyle yere çöz.
<laughs> Manzarayı bir çektim. Aynen bak.
Pislik herif. Pislik herif.
Evet. Araba girmediği için yolumuzu biraz uzattık. 2 kilometre gidişte, 2 kilometre dönüşte, 4 kilometre arabayla gitmemiz gereken yolu yürüyoruz. Biraz önce keklikler gördük. Bir alay keklik gördük. Alay. Sürü.
Ağaçları nasıl kesmişler? Baksana karşıdaki dağlara.
Orada karşıda belli oluyorsa kayalıklar da.
Baksana mantar gibi kalmış ağaçların hepsi kırmızı kırmızı bak.
Şu taraftan geldik. Şimdi şu tepeye, ilk şuradaki şu tepeye tırmanacağız. Muhtemelen şu taraflardan şöyle, şuralardan şöyle, sonra bıt bıt geri ineceğiz. Muhtemelen, ama bakacağız. Belki tırmanmaya da biliriz. Şurayı bir göstereyim. Şöyle.
Yine Hamamdere bize geçit vermedi.
Ya bak yüksek oyalanmayan.
Bayağı bir yürüdük. Aklınıza şöyle bir fikir geldi. Dedi ki taşlarla bir baraj oluşturalım bari, en azından oradan geçmeye çalışalım.
Abi de olmaz bu.
Dolmaz mı?
Bence de olmaz ora.
Ben bir denemeye devam edeceğim ya. Evet, taş atma su doldurma olmuyormuş. Çünkü bayağı bir derin olmadı.
İnsan boyu kadar var yani aşağı yukarı ama biz bedavaya taş attık durduk.
Evet.
İleriye gitsek sanki bulabileceğiz gibi geliyor bana.
Şimdi geri dönüyoruz. Bir şekilde şuradan ileriden dereyi aşmamız lazım. Bu tarafı denedik, bu taraf olmadı. Tufanın her yeri battı. Tufan.
İşte bu haldeyiz.
Bakalım.
Yapıyorsun bu işi. Bak.
Aynen.
Yapıyoruz bu sporu.
Arı falan olabilir, bir tür arı.
Farklı bir hayvan bu.
<laughs>
Hadi hep beraber içelim. Derenin suyunu.
Şurada yukarıda bir taş ocağı var. Şurada yukarıda bir taş ocağı var. Evet. Aşmamız gereken engel burada. Burada da bayağı denedik. Aşamadık. Hamamdere'ye geçsek Değirmendere'ye geçeceğiz. Şu karşıdaki ormanı tırmanıp, dağı tırmanıp.
Ya biz derelere geçemeyiz bakın.
Ha?
Derelere geçemeyiz. Hadi buraya bir şekilde geçti ya.
Ha.
Değirmendere'de yine aynı bu kadar uğraşacağız.
Hayır, Değirmendere'de karşıda geçmeyeceğiz ki zaten karşıya. Değirmendere'nin kenarına ineceğiz. Sucuğumuzu yapacağız. Az kenardan yürüyeceğiz. Geri çıkacağız. Döneceğiz şu taraflardan bak karşıdan.
Evet.
Acayip mağaralar var karşıda.
Geçebilsek?
Ya şuradan geçeriz aslında ya.
Geçemeyiz.
Geçemedik ya, denedik. Biraz da bu tarafları deneyeceğiz.
Mantar var ya burada.
Biraz önce şuradan aşağı indik.
Abi mantar türlerini çekmek istersen.
Çimen mantarı galiba bunlar.
Biraz memnunum.
Annemin yaptığı mantarlara benziyor. Galiba çimen mantarı. Küçük küçük çiğdemler açmış.
Evet. Ekip kayalıkların arasında. Rotamızı bulamıyoruz. Rotamızı kaybettik. Orada bir şapka var. İnsanoğlunun izleri. İşte burayı bir şekilde geçeceğiz. Ama geçecek hiçbir yer yok. Sel gelmiş. Güzel yağışlar oldu. Güzel kar yağdı. Eriyen kar, yağan yağmur Hamamdere'yi doldurdu. Taşkın olmuş. Zaten renginden de belli yani, full çamur. Oo, orası bayağı geniş bir alan, evet. Oho. Oradan anca yüzerek geçeriz. Evet, şuradan geçelim bakalım. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçeceğiz? Bir türlü geçmemiz lazım. Sıkıldık artık. Sıkıldık derenin kenarında geçecek bir yer aramaktan. Anasını satayım. Oh. Var mı umut? Hiç yok. Şuradan biz de geçelim bakalım. Hop. Yok mu umut? O zaman geri dönüyoruz. Ne yapacağız? Gene o şuradaki alana geçem, orada sanki geçilebilecek gibi yerler var ya, oraya taş mı?
Evet abi, oradan taş maş koyup bir şekilde oradan kendimizi atmamız lazım.
Ha. Ya da en kötü azıcık suya gireceksek ayakkabılarımızı çıkaracağız. Çorabımızı çıkaracağız. Geçeceğiz. Var mısınız?
Hayatımı kurtarmış olabilirsin.
Evet var. Varlar. Oğlum biz buradan gelmedik mi? Ha, buradan gel. Çok kayıyor burası lan.
Pis çamur abi. Sakın çamur.
Sakızlı çamur. Evet beyler. Yolun sonu boka çıktı.
Dereden geçme mücadelesi.
Oğlum burası çok derin ya.
Bastı yürü.
Derin oğlum, daha da gidiyor.
Bir adım daha at bakalım.
Bir adım daha atarsam komple içine çekecek beni dedim yani.
Aha.
Dedim içine çekecek diye.
Burası da mı olmadı o zaman?
Şurası nasıl?
Sağlam bas.
Ben sağlam basıyorum da. Hayır.
Milli mi?
Direkt içine çekiyor abi. Direkt içine çekiyor.
Kenardan yürü.
Kenardan nereden yürüyeceğim oğlum?
Olmayacak, başka bir yol bulacağız. Gene olmadı. Herkes seni bekliyor.